Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber e, internetin akıllı adamı Akinator oynayacağız. E, bakalım. Ben şimdi Akinator'da kim, Akinator'da kimi çek, e, kimi e, seçeceğim? E, şey, Yap Yap kanalından Cem abiyi. Şu an ekranlarda e, gördüğünüz e, adamı seçeceğiz. E, görüyorsunuz ki Cem Korkmaz. Evet, görüyorsunuz ki yaşı soruyor arkadaşlar, on üç diyoruz. Ee, soru geliyor. Ee, soru bir. Karakterin Türk mü? Evet. Ka- hayır. Karakterinin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakter, e, karakterin otuz yaşından büyük mü? Hayır. Evet. Karakterin YouTube sayesinde mi oldu? Evet. Karakterin adında E harfi geçiyor mu? Evet. Cem. E, karakterin ismi dört harfli mi? Hayır. Karakterin benimle mi ilgili? E, hayır. Karakterin robotları sever mi? Bilmiyorum. Karakterin Mafya bir oyununda oynadı mı? Bilmiyorum. Karakterin Oha diyorum kanalının bölgesi var mı? Ee, evet, var. Ee, karakterin ismi beş harfli mi? Hayır. Karakterin müzik klibinde bulundu mu? Bilmiyorum. Karakterin hala futbol oynuyor mu? Bilmiyorum. Ne düşünüyor? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki ee, Cem Korkmaz, görüyorsunuz ki YouTuber. Bu bir, bir, bir videomda daha görüşmek üzere. Bay bay.